1, 2, 3, 4.
Merhaba oyun severler, ben Deniz Yukarıçukur. Bugün Vice City ile birlikte yeniden sizlerleyim. Bugün Vice City'de kar modu ile birlikte sizlerleyim. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde San Andreas için yayınlamıştım kar modunu. Zaten o zamanlar bu video kafamda vardı, planlamada vardı. Şimdi de Vice City için yayınlıyorum. Vice City'de tabi San Andreas'taki <laughs> kadar kaliteli olmayabilir bu kar modu ama oyundaki işte texture'ları, yolları falan <clears throat> kar kaplayarak böyle Vice City bizleri kış aylarındaymışız gibi hissettiriyor. Bu arada arkadaşlar bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. O güzel yorumlarınızı, güzel beğenilerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli. Bu arada bizleri izleyen yeni genç kardeşlerimiz kanalımıza abone olmanızı bekliyorum. Ve abone olduktan sonra abone olun yanında çıkan bir zil işareti var. O zil işaretine tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle ben video yüklediğim zaman hemen haberdar olabilirsiniz. <clears throat> Şimdi gördüğünüz gibi Vice City karla kaplanmış durumda. Malikanenin önü falan bile <laughs> değişmiş. Texture'ları değişmiş. Şimdi Vice City'de tur atalım bakalım. Kar modu ile birlikte oyunumuz nasıl olmuş? İşte yolları görüyorsunuz. Vice City'ye biliyorsunuz hiçbir zaman kar yağmadı ta ki bu moda kadar. Evet, bu mod ile birlikte Vice City'ye kar yağıyor gençler. Kar yağmış, daha doğrusu yağmıyor. Kar yağmış, kış gelmiş ve şu an yağmıyor. <laughs> Öyle söyleyelim. Bu mod ile birlikte Vice City yollarımız karla kaplı oluyor. Vice City'ye kış geldi gençler. Yolları görüyorsunuz. Vice City'ye kış gelmiş durumda. Vice City'de şu an resmen kışı yaşıyoruz. Bakalım şehrin her yerinde kar kaplamaları var mı? Yollar kar olmuş. Araç sürüşünde herhangi bir sıkıntı yok. Suda bir değişme yok. San Andreas'ta gibi yani suda <laughs> buzlanma yok. Bu şekilde. Şuralar falan da kar. Kum nasıl olmuş bakalım. Aynen, kumlar da kar galiba ya da kum mu? Kum, evet. Kumlar kar değil. Ama yolları falan, bütün yolları Vice City'nin karla kaplanmış gençler. Biliyorsunuz bir önceki videolarımızda Vice City'de ilginç modlarımız vardı. Önceki videoları izlemediyseniz de eğer bu video bittikten sonra izleyebilirsiniz arkadaşlar. 2017 modu, ondan sonra giremediğiniz yerlere girin modu gibi çok tutan videolarımız oldu. Ve sizlerin kanalımıza muhteşem bir desteği var. Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum.
Fazla vaktim olmamasına rağmen arkadaşlar bu videoları yüklemeye çalışıyorum. Bunlar tamamen sizin isteğinizle oluyor. Biliyorsunuz bir önceki videolarda da söyledim, şimdi de söyleyeyim. Benim asıl mesleğim oyun yapımcılığı. Oyun yazılımcısıyım ben. Yazılımcı ve grafikerim. Kendi bir oyun şirketim var. DNZ Games'in sahibiyim. Normalde şu an bir oyun projem var. Oyunla uğraşıyorum. Ve oyunla uğraşmama rağmen şu an bu videoları atmaya çalışıyorum her gün. YouTube'u ben para için yapmadığım için keyif için yapıyorum. Yani zevk aldığım için yapıyorum. Sizlerden gelen müthiş destek ile daha da yapasım geliyor açıkçası. Yani bu sizlerin desteğiyle kanalımız ilerliyor. Benim enerjim, sizlerin enerjisi. Yani burada herhangi bir kazanç karım yok. Yani burada harcadığım vakti inanın bana oyun yapımında daha fazla harcasam ya buradan kazandığımın 100-200 katını kazanırım, öyle söyleyeyim size. Hani bazı yorumlar görüyorum ben, abi işte iyi kazanıyorsun, para için mi yapıyorsun falan. Benim arkadaş oyun şirketim var zaten, öyle söyleyeyim. Ya ne kimseyle uğraşacak şeyim var bu YouTube'da. Ya ne kimseyle uğraşırım, ne kimseyi taklit ederim. Hiçbir şekilde işim olmaz öyle şeylerle. Benim ufak şeylerle işim yok. Anlamışsınızdır. Ben tamamen keyif için yapıyorum. Hiçbir YouTuber'ı takip etmiyorum. Hiç kimseyi izlemiyorum. Sadece yabancı forumlardan bakıyorum. Hangi modlar var, yamalar var. Onları aynı şekilde alıp yüklüyorum. Ayrıca kimseyle de kavgalı değilim arkadaşlar. Birçok sizin kavga ettiğimi zannettiğiniz birçok YouTuber'la arkadaşım. Hiç kimseyle bir sorunum yok. Herkesin ben başarılı olmasını istiyorum. YouTube'da ne kadar yayıncı varsa herkes başarılı olsun. Herkesin kanalı inşallah 1 milyon olur yani. <laughs> Benim hani kimse benim önüme geçmiş, yok arkamda kalmış. Hiç umurumda değil. Hiç. Hiç yani umurumda değil. Çünkü ben buradan bir parasal beklentim yok. Ben zaten hani kendi şirketi olan, parası olan bir adam. Açık açık söylüyorum. Hiçbir şekilde buradan benim kazandığım para beni tatmin falan etmez. O yüzden buraya gelip saçma sapan yorum yazanlar çok az oluyor. Aslında benim açıklamamam bile lazım böyle, hani yorumlara kale almamam lazım ama bazı böyle salak salak yorumlar görüyorum. O yorumlara karşı hepim cevabım bu olsun gençler. Bu arada neden bu kadar boş muhabbet ediyorum? Çünkü kar modu <laughs> gösteriyorum size şehirde. Şimdi sürekli kardan da bahsedemem. Yani bu videomuz biraz böyle sohbet muhabbet gibi oldu. Diğer videolarımızda size hep ben bu zamana kadar modun içeriğini anlattım. Hep modla ilgili şeyler anlattım. Şimdi bu modda anlatacağım fazla bir şey yok. Çünkü kar modu olduğu için görmeniz lazım sadece. Şu an sizinle muhabbet ediyorum ben de, öyle düşünün. Bu arada yorumları da siz de merak ettiğiniz şeyler varsa sorarsınız arkadaşlar.
İleriki videolarda soru cevap videosu yapabilirim. Hem bu video şimdi şeyin konusu olsun. Hazır siz kar modunu görürken böyle Vice City. İleriki videolarda soru cevap videoları istiyor musunuz? Yani vlog falan bilmiyorum. Yazarsınız eğer yorumlarda istiyorsanız. Birkaç arkadaşımızdan görmüştüm ben vlog istediğini. Birkaç değil, bayağı bir <laughs> arkadaşımızdan gördüm. Ev vlogu isteyen çok oldu. Yalnız ev vlogunu ve oda vlogunu arkadaşlar çok daha büyük abone sayılarda düşünüyorum. Yani şu an değil. Çok daha sonra düşünüyorum onu. Kısa vade yapabileceğimiz vlog tarzı şeyler soru cevap olabilir. Siz sorarsınız. Burada veya benim söyleyeceğim başka bir videoda sorularınızı sorarsınız. Ben de bir tane video yayınlayarak orada sorularınızı cevaplarım. Kar modunda şehirde gitmeye devam ediyoruz gençler. İşte Vice City komple böyle karlara kaplanmış durumda. Gerçekten güzel olmuş. Oyun ayrı bir hava katmış. İşte Vice City yolları karla kaplanmış. Görüyorsunuz. Bu arada önerdiğiniz oyunlar şu an ne yapıyoruz biz? Ne çekiyoruz onu da söyleyeyim size. GTA 5 çekiyorum düzenli bir şekilde. San Andreas, GTA 5, Vice City, PES 17. Şu an bunlar çok düzenli bir şekilde zaten belki de ömür boyu gidecek oyunlar. Yani PES 17, PES 17 yerine 18 gelir mesela. Yani PES serisi, GTA serileri, bunların hepsini zaten sürekli çekeceğim. Bunların yanında şu an sadece değişik oyun olarak şey oynuyorum. The Long Dark. Ona bitirene kadar devam edeceğiz. Onu da bayağı ilerleyeceğiz. Ondan sonra yazarsınız hangi oyunları, hangi oyun istiyorsunuz seriyle. Bende birçok oyun var. Battlefield 1 var mesela. Yeni çıkan Battlefield oyunu yani bu Osmanlı'nın falan olduğu. Ona daha başlamadım hiç. Ona başlamayı düşünüyorum. Onu oynayabiliriz. Ya çok çeşitli oyun var bende. Mortal Kombat X-Large falan var. Siz daha çok San Andreas, işte GTA 5, PES 17 bizim kanalın kitlesi o çevrede olduğu için ben o yüzden PES 17, işte San Andreas, GTA 5, Vice City çekiyorum. Bu 4 oyunu ağırlıklı çekiyorum çünkü kitlemiz bu şekilde oluştu. Ama tabii dediğim gibi tamamen sizin isteğinize bağlı. Biz kanalda ne çok izlenirse ben onu çekerim size. Onda sıkıntınız olmasın. Herkesi eziyorum yalnız şu ana. <laughs> Bir iki kişi ezdim çaktırmadan. Bu arada artık bugün iyice yoruldum. Bugün kaçıncı çektiğim videomu hatırlamıyorum. <laughs> Artık böyle sesim kısılmaya başladı. <clears throat> Bir de artık götüm yamuldu ha. Koltukta otura otura. Kamera karşısında bildiğin götü yamulttum ya. Lanet olsun lan. <laughs> Götü yamulttuk kamera karşısında. Evet şöyle dönelim şuradan da.
Şu an yalnız başım döndü artık araba sürmekten. Biraz yürüyelim anasını satayım ya. Bu oyun araba sürüyorum. Koş Tommy koş. Tommy Vercetti. Bu arada Vice City 2017 modu ile birlikte var bu biliyorsunuz, kar modu. Bakın şimdi yürüyeceğim mesela. Bakın yürüyor Tommy. Tommy normalde hiç yürüyemez biliyorsunuz. Mesela şu an Tommy yürüyor. <laughs> Böyle güzel mod var. Ya şurada kıyafeti merak ettim ha. Burada kıyafet ne kıyafeti? Adidas mı? Ha tamam. Aynen. Güzel güzel. Temiz çamaşırlar. Aynı üstümüzde kokmuştu artık. Her videoda aynı <laughs> kıyafetle gidiyoruz. Artık üstümüzdeki <clears throat> bildiğiniz bayağı kokmuştu yani. İyi oldu bu değiştirdiğimiz. Şu kar moduna şu kar yağmasını da ekleselermiş güzel olurmuş. Yani San Andreas'ta gibi olsaydı efsane olurmuş. O versiyonda çıkar belki. Eğer böyle daha gelişmiş versiyon çıkarsa onu da eklerim gençler. Eğer sizin de dikkatinizi çeken modlar var ise gençler, yazarsınız, çekeriz, oynarız. Bu şekilde. Şunu öldüreyim mi? Uyuz oldum ya. Neden bilmiyorum. Bir anda uyuz oldum şuna. Adım içinden geçti lan. Aa! Mermi adamın içinden geçti. Vay anasını ya. Mermi adamın içinden geçti arkadaş. Yok böyle bir şey. Salça olacağım lan size. Sökül lan paraları. Karkış dinlemem ulan. Sökül paraları. Ağzını ettimin herifi. Kafanı dağıtırım seni. <laughs> Kafanızı dağıtırım ulan. Adamı hasta etmeyin. Arabanızı tararım. Oha lan, bütün çete üstüme çullandı. Hepinizi gebertirim. Adamı hasta etmeyin. Ah geber. Öleyim bari şunun dibinde. Oha ölmedim lan. <laughs> Vallahi bildiğin ölmedim ha. Şu an demir adam gibiyim. <laughs> Neyse gençler, birazdan polisler hala geliyorlar bak. <laughs> Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.